O gün geldiğinde biz yine iş başında olacağız. Bugün olduğu gibi istikrarın huzuruyla yarınlarımıza sarılacağız. Vakti geldiğinde huzurda olacağız. O gün geldiğinde yaraları sarmak için çalışıyor olacağız. Söz verdiğimiz ve hep yaptığımız gibi. O gün geldiğinde denizlerimiz ağırlayan, yollarımız, raylarımız kavuşturan, dağlarımız ve vicdanımız hür, istikbalimiz göklerde, gözlerimiz uzayda, geleceğimiz pırıl pırıl gençlerimizin kalbinde olacak. O gün geldiğinde biz sandıkta olacağız. Hiç olamayacaklar için.